Dokuz önemli gaflet. İbrahim Ethem Hazretlerine diyorlar ki, ettiğimiz dualar neden kabul olmuyor? Biz dua ediyoruz ama bu dualar kabul olmuyor. Acaba niye? Hazreti diyor ki, bakın ben size sayayım. Dokuz tane gafletiniz var. Dokuz tane hatanız var. Hatamız var. Belki kendi içinde alıyor. Bir, hakkı bilirsiniz ama emirlerini yerine getirmezsiniz. Allah emrediyor. Onu yerine getirmezsiniz. İki, peygamberi bilirsiniz. Sünnetlerini yerine getirmezsiniz. Eğer duanızın kabul olmasını istiyorsanız önce Allah'ın emirlerini yerine getirin. Çünkü Cenab-ı Hak bize önce kul diyor bir hareket etsin yani. Fezkürûni ezkürküm. Ey kullarım, siz beni zikredin ki bak ben sizi zikrederim, merak etmeyin. Ve evfû bi ahdi ufi bi ahdiküm. Ey kullarım, ey kullarım, bana verdiğiniz sözü yerine getirin öncelikle. Merak etmeyin, ben size sözümü çok yerine getiririm. Ama siz üzerinize düşen sorumluluğu bir yerine getirin. Diğer ayetlerde buna benzer. Onun için kul önce Allah bana ne yapacaktan çok ben Rabbimi nasıl memnun ederim? Bir hocamız vardı, Allah rahmet eylesin. Şöyle derdi. Kullar der ki, görelim Mevla neyler? Cenab-ı Hak da buyurur ki, bakayım kulum ne yapacak? Evet, ben önce bir kulumun ne yapacağını bir göreyim. Ne yapacağını göreyim. Ona göre, onun yapacağı kabiliyete göre, onun yapabileceği, kaldırabileceği nimete göre de ona nimet vereyim. Onun için hakkı bilirsiniz, buyruğunu tutmazsınız diyor Hazret. Peygamberi bilirsiniz, sünnetleri yerine getirmezsiniz. İki. Üç, Kur'an okursunuz fakat Kur'an'la amel etmezsiniz. Öyleyse Kur'an'la amel edin. Dört, cenneti bilirsiniz fakat cennet için bir gayretiniz yok ki. Cennet için gayret koyun ortaya. Beş, cehennemi bilirsiniz fakat hiç umursamazsınız yani. Ha var ha yok ama var cehennem. Cennet de var, cehennem de var. Altı, ölüm vardır dersiniz ama hiç de hazırlanmazsınız. Hep bu dünyada kalacağınızı zannediyorsunuz. Yedi, atanız, ananız, ölülerinizi kendi ellerinizle kabre koyarsınız ama bundan ibret almazsınız. Böyle olunca da bu gaflette olan bir kimsenin duası nasıl müstecap olur diyor Hazret. Öyleyse Allah'ın buyruklarına insan ciddi manada teslim olmalı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerini yerine getirmeli. Kur'an okuyup onunla amel etmeli. Hak Teâlâ'nın nimetlerini yer fakat şükrünü yerine getirmezsiniz.
getirmek gerekir. Cenneti bilip ona hazırlanmak gerekir. Cehennemi biliyorsak onda da içimizde bir gerçekten bir korku, bir endişe olması gerekir. Ölüm var diyorsak o zaman hazırlanmak gerekir. Kimse diyebilir mi ölüm yok diye? Her gün görüyoruz işte yani. Her gün görüyoruz. Ve sonra da bakıyoruz ki en yakınlarımızı biraz kendi ellerimizle kabre koyuyoruz ama bundan da ibret alamıyoruz. Onun için değerli kardeşlerim, hayatın farkında olmak, hayatı doğru okumak ve bu doğru okuyuş içerisinde de Allah Teala'nın kulları için seçtiği hayat ölçülerini hayat ölçüsü olarak tatbik etmek gerekiyor. Nedir peki hayat ölçüleri? Hayat ölçüleri bizim yirmi dört saatimizle ilgili ilahi beyanlar, nebevi beyanlardır. Hani daha önceki sohbetlerimde bilmem burada arz ettim mi? Müşriklerden birisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i biraz da böyle hani kendince küçümser havayla Selman-ı Farisi'ye demiş ki peygamber size her şeyi öğretiyor mu? Alaycı bir tabirle. Nasıl yiyeceğinizi, nasıl içeceğinizi, helaya nasıl oturacağınızı da mı öğretiyor peygamber size? Selman-ı Farisi demiş, gayet tabii demiş yani. Şüphe mi var? Onu bile öğretiyor bize peygamber yani. Helaya hangi ayakla gireceğimizi, nasıl duracağımızı, orada ne söyleyeceğimizi, girerken ne söyleyeceğimizi, çıkarken ne söyleyeceğimizi bize her şeyi öğretiyor bizim peygamberimiz demiş. Ben de sana bir anlatayım istersen bak. Sen onu bile bilmiyorsun deyip ve öylece ona o Allah Resulü'nden intikal edenler de öğretmiş. Onun için Cenab-ı Hak peygamberini bir muallim, bir mürebbi, bir tezkiye edici bir rehber olarak göndermiş. Onun öğrettiğini öğrenmek, onun bize gösterdiği tezkiye yollarına sülûk etmek, beni Rabbim terbiye etti dediği ahlak hamidesini benimsemek her Müslüman için ebedi saadet anahtarı. Ebedi saadet anahtarı Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam'a gerçekten uyabilmekte değerli kardeşlerim. Onun için de İbrahim Ethem Hazretlerinin buyurduğu on esas hayatımızın çok önemli ölçüleri olmalı.